Arkadaşlar bugün sizlerle beraber burada tam tamına çöl tapınağı kapalı ya. Buna nasıl gireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ali Usta şu an yanımda arkadaşlar. Beraber oynamıyoruz ama şu anlık yanımda. Sesleri duyuyorsunuzdur. Böyle çat çat diye ses bir şeylerle uğraşıyor. Yatak odasında. Yatak odasında video çekeyim biraz sessiz olsun diye ama Alice beni bırakmıyor. O yüzden onu da getireyim dedim. Zaten onunla beraber video da çekmiştik. Çok bağırıyor Alice, değil mi? Yani adı olarak Aya. Aa, oradan geçecektik arkadaşlar da. Sıkıntı oldu. Ah!
Beni bulma.
Alice'in sesi çıktı arkadaşlar sonunda.
Ne ben ya?
Ay sus sus, tamam mı?
Tamam.
Üşüme diyor Alice, beni düşünüyor arkadaşlar.
Ya, ya.
Üşümüyorum Alice, üşümüyorum. Benim Ayuş'a cevap vermek gibi cevap vermek çok zor arkadaşlar. Şuradan şöyle, şöyle bunu seçiyorum. Şöyle şöyle bunu seçiyorum. Şimdi geçiyoruz. Alice korkma korkma, bir şey yok bunda. Bağırma. Ee, buranın çıkışı yok. Ee, benim bir taktiğim daha var. Buradan çıkmak istiyorsanız arkadaşlar. Bana buradan geliyorsunuz. Ve buradan çıktık mı? Tamam. Şimdi nasıl gireceğim ben? Ders göreceksiniz şimdi. Bakın buradan giriliyor. Ve
Oh, oh,
Çeşit çeşit meyve ve sebzeleri taptaze almayı çok seviyorum.
evet bağırma dur. İşte
İşte.
geldik.
Geldik.
Alice de konuşuyor arkadaşlar.
Geldim.
Ve tamam, buradaki sandıkların yolunu göstereceğiz size. Burayı değil.
Anne ben de anne.
Aa, annem de geldi bir de arkadaşlar ya. Yüz kişi birden burayı baskın yapıyor.
Yüz kişi baskın yapıyor arkadaşlar buraya şu an. Bana yardım edin arkadaşlar.
No. Ya no değil.
Aa! Kimin? Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim. Az önce az önce burayı basıyorlardı arkadaşlar. Buradaki sandıklar. İlkini gösteriyorum arkadaşlar. Robot süpürüyor. Kapıyı kapat. Tamam. Kapatacağım. Taktiğini öğrendim. Şimdi de sıra tüm sandıklarda. Tabi tabi şu karanlık yeri zor yaptığım için videosunu çeker, çekiyorum, çekmedim. Çünkü oraya gidersem abart. İlk önce ilk sandığı göstereyim size arkadaşlar. Bak orada tam deliğin. Ben... Arkadaşlar yine geliyorlar. Yine geliyorlar arkadaşlar. Tamam. İlk sticker'ımızı aldık arkadaşlar. İlk sticker'ımızı aldık. Herkes geliyor buraya.
Yavaş. Yavaş.
Evet. Aa, buradan geriye dönmek zorunda. Aa, aa, öldüm yine. Bir taklidim var. Yeniden doğmam için abone olun. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, yeniden doğduk. Ee, devam edelim. Burayı basıyorlardı arkadaşlar şu an. Buradan da şöyle şu tarafa gidelim. Tamam şöyle. Arkadaşlar şimdi diğerini yapacağız. İlk sandığı gördük. Devamını siz diğer videolardan görebilirsiniz. Karanlık yere gittiğim de var. Şu anlık tüm sandıklar.
Anne, ne,
Yani ne oluyor? Ay, herkes ses çıkarıyor yani burada arkadaşlar. O yüzden biraz sessiz olmalarını istiyorum ama olmuyorlar işte. Hayır sus.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Buranın en kolay taklidi böyledir. Böyle iki kere blink blink yapıyoruz. Anne ne oldu? Alice benim bir kere hissettiğim bir acıyı çekiyor galiba. Alice şaşırmaktan girmeye başladı. Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar. Alice sus, tamam mı? Alice şaşırma. Bırak artık. Alice şaşırıyor arkadaşlar. Yalnız şaşırmaktan yok olacak birazdan. Alice tamam yeter. Bir dakika kötü Alice. Alice yapma.
Ne şeker?
Şuraya gelelim arkadaşlar. Aa, bir dakika. Şurada ne var merak ediyorum. Ama oraya gidemiyorum. Alice'le çektiğimiz ve pişman bile oluyorum. Ali çok... Ali sus ya. Burada bir video çekemedim ya. Yanlışlıkla o sandığı almayı unuttum. Şu tarafta ne olduğunu merak ediyorum ama gidemiyorum. Neyse devam. Oradaki şeyi açacağız. Tekrardan gitmemiz gerekiyor. Tekrardan geriye dönmemiz gerekiyor. Geride kaldı sandık.
Yama. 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 Ya. Ya ben.
Belki zarar verir kendine. Burada gizli bir şey olması gerekiyordu.
O.
Onu unuttuk arkadaşlar işte. Tüm sandıklar iki tane burada. Ama bir tanesinin geride kaldı.
Ya.
Ya dur. Aa bak. Akıl. Aa arkadaşlar. Dur anne dur.
Da da
Arkadaşlar öldük, yeniden doğmak için abone olun. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar yeniden doğ. Tamamdır. Aa. Geldik tekrardan ve burada gizli mezuniyet. Aha bakın arkadaşlar, yapayım onu size. Şimdi şuraya bakın. Burada bakın burada. Ni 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 ni. Ne diyor? Arkadaşlar bir tane harbi berber yok. Arkadaşlar oyunların birinci yere, birinci yere dönüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar yeniden tekrar dönüyorum. Allah. Şimdi bakalım. Kamera ya nasıl bakacağım mı? Ya. Hani bana buraya arkadaşlar.
Hadi git ya. Şarj aletini almış bana bir çekiyor. Ya arkadaşlar yapamıyorum. Yapıp geliyorum hemen. Yes arkadaşlar. Burada değil. Burada da vardı. Buradan geliyorsunuz. On böyle Ve bye bye. Bye bye. Bir dakika ben şimdi yapayım. Bye bye arkadaşlar. Bye bye.